Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle M yirmi dört versus atıyoruz takipçimle. Bakalım başımıza neler gelecek. Video başlamadan önce videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim.
The blue team has scored for the first time!
Yani videoyu da beğenirseniz çok iyi olur bu arada. Yani ne kadar videoyu beğenirseniz o kadar videoları atmaya özenirim. Yani ne kadar abone olursanız, ne kadar şey yaparsanız o kadar ben de videoya daha çok odaklanmış olurum yani. Öyle şeyler yaparım yani. Yaparım yani, yaparız öyle şeyler. Hemen videoya like atarsanız çok mutlu olur. Sen niye tek yemedin kardeş? Hop. Hoppa. Evet işte bu. İşte bu. Uy, tatlı vuruşun tatlılığını kestiniz mi beyler? Bu videoya bir, bu vuruşa bir like attınız ya. Bir de abone de oldunuz. Bir de yorum da attınız. Başka ne yapacaksınız ki, değil mi? Oy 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 oy, yedi beni. Ne güzel oğlum bu. Böyle çok güzel lan. Hoppa. Nasıl tek yemedi? Ben olsam var ya tek yerdim bak, gerçekten samimi söylüyorum. Bunu samimi bir şekilde söylüyorum yani. Ben olsam tek yerdim hocam ya. Oo bak güzel at, güzel oynadım bak güzel. Şu benim M yirmi dört, pardon, bir şu benim M yirmi dört, aynen öyle. Bunu A V M'yi de çekelim. Şöyle bir A V M vurmam yok mu? Oo, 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 baba, baba oynuyor. Baba firarda. Baba firarda. Baba yapıyor bu iş. Baba yapıyor bu iş. Baba yapıyor bu iş. Baba yapar bu iş.
Killing spree for the blue team!
Baba uzaktan bile vurur bu ya. Oğlum sen nesin ya Emir ya, sen nesin ya. Emir çok sıkıntı arkadaşlar. Sayı vermiyorum rakibine. Rakibine asla sayı verme. Ama karşıdaki de güzel oynuyor ya, şu an heyecan yaptı galiba ya da bir şey oldu ya, kolu tutmadı. Baksana. Ne işte bu. İşte bu. Ben başardım anne. Arkandayım dostum. Uy. Bak güzel vurdu ha. Güzel vurdu bak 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 güzel vurdu.
Oy, adeta kafasına şapala vurdum. Böyle şapala bir koydum alnına. Alnı dağıldı gibi bir şey oldu yani. Bak jiroskopla <laughs> birazcık kötü ya. Elimle falan şey yapıyorum. Ama neredesin sen? Hoppa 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 hoppa. Hoppa lamasyon hoppa. Bir oradasın bir burada. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Ben ne yapıyorum öyle beyler ya. Oo, oo güzel vurdu bak. Hayda. Orada bir değişik bir şey oldu. Vuramadı.
I need a weapon.
Oho. Açıldı ya galiba Samet. Hayda, ne oluyor lan bize? Kendine gel Emir. Emir kendine gel.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Tamam geldim ya. Kendime geldim bu arada, tamam. Oğuz uyan Oğuz. Aynı mesele oldu bu arada. Hadi gel buraya. Hoppa. Hoppa. Evet işte bu. İşte bu bu bu. İşte bu. Oyda. İşte bu bu bu. İşte bu bu bu. Nasıl ya? Vurdum ama saymadı var ya oyun. Oyun ayıp sana oyun. Şöyle bir vuruş yapmadım mı?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ya M S çıktı var ya. Ay balına ben ya. Niye öyle bir şey oldu ya? Adamın balı kes. Ne? Saçmalık seviyesi var ya.
Killing spree for the red team!
Baba saçmalık ya. Vallahi saçmalık ya. Ama sıkıntı yok ya. Ya buraya gel. Gel buraya. Alırım kafana. Çok sinirlendim var ya. Acayip sinirlendim. Bak. Alp Emir sinirlenirse ne olur?
The blue team is in the lead.
Alp Emir sinirlenirse ne olur? Şey izliyorsun şu an videosunu. Niye tek yemiyorsun kardeşim? Şöyle bir vuruş yapaydım ya. Şöyle bir koysam lock diye yapmam yok mu? Gösterisi yaparım. Arkadaşın göstereceği yok bu arada. Sen bana A V M atmıştın değil mi? Sen bana A V M atmıştın değil mi? Sen bana A V M atana. Sen bana A V M atana. Hayda, nasıl ölmedi? İlginç, ilginç. Hay senin ben hep şu alta değiyor elim niyeyse. Baba bu A V M çekmiş. Ba A V M çekmiş. A V M çekmiş. Tabi bana fark eder mi? Fark etmez. Ne demişler? Fark ederse kahrolayım. Fark ederse kahrolayım.
The blue team leads with thirty seconds left.
otuz yapmam yok mu onu?
Killing spree for the blue team!
Yaparım da süre yetmez ya. Ah be, olsun. Eline koluna sağlık. Bu arada beyler videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.